Yeah.
Ay, çok korktum. Hani şu an telefonu çekti.
Tamam.
Merhabalar.
Merhaba. En son şey çekmiştim. En son trendeydim. Kamptan dönüyordum. Heyecanlı bir şekilde iş interview'ine gidip, interview değil, iş deneme shiftime gideceğimi açıklıyordum ki o da beni aldatmıştı. En son izleyiciler. <laughs> Orospu çocukları. Kimse beni terk etmiyor bence. Ağlayacağım şimdi.
Kimse hak etmiyor.
Çok sinirim. Bak, çok güzel bir yerdeyiz yeri. Şimdi bunu ağlamayacağım. Ama çok sinir oldum abi. Yani benle görüşüyorsunuz. Benle görüşürken dört kişiyi araya sokarsan aldatma oluyor.
When you phrase it like that.
Böyle yani, belki de kaderimdir.
Hayır ya. Bence orospu çocukluğu onların.
O zaten o şey orospu çocukluğu da.
Ben Amsterdam'da bu kadar iş marketinin kötü olduğunu bilmiyordum. International insanlar için.
Bayağı kötüymüş bu arada ya. Ben de yani tak tak herkes anlatıyor, para kazanıyor falan.
Hiç tahmin etmezsin.
Yok. Ama Hollanda'da iş marketi çok kötü. Gerçekten kötüymüş. Yani international dil bilmiyorsan kötü. Biliyorsan muhtemelen daha kolay.
Bir de ben mesela birkaç insanla tanıştım, direkt hiç Dutch bilmiyorlar ve bother da etmiyorlar ama hani şimdi kaç, 2-3 yıldır çalıştığı bir şirket var. Mesela ben kafamda o referanslar vardı hep. Hani böyle şey, Hani Dutch öğrenmeye niyeti de yok.
Benim de bir iki tane var. Aynen.
Gayet bununla götü
Ya mesela 10 yıldır Dutch öğrenmeyen var. 10 yıldır ayıp ettin yani abla, öğren onu da Dutch da. Yani ben gerçekten öğrenmeye istiyorum ama parayla öğreniliyor dil. <laughs> Yani öyle bir durum var. Çünkü kendi kendine dil öğrenen bir insan değil. O dilde o kadar yetenekli bir insan değilim. Yani şey aldım işte, Udemy bakalım. Neyse, bugün Sude'yle buluştuk. Benim vloglarım gerçekten Banu Berberoğlu vlogları gibi oluyor böyle.
Ben oluyorum. Ben yani.
Bugün uçurtma yapıyorum. Sude bu.
<laughs> Hayatında bilmeyenler varsa.
Fancy bir şarabımız var. Hayatımda bilmeyenler sadece biliyor, biliyor herkes. Biliyor. Ama 88 abonem var ve göremiyorum o 88 kişiyi.
Bunu mesela ne kadar publish edilecek?
Neyin?
Şu an konuştuğumuzun.
Publish edilmeyen bir şey mi söylemek istiyorsun?
Ya merak ediyorum.
Ben direkt açıklıyorum.
<laughs> Ha, tamam. Şey, biraz daha public şey mi? Public communication.
Yani
Hani şey, Rene ile interviewlerini paylaşıyorlar ve diyorlar ya. Ona hiçbir HR şeyi verilmedi. Biliyor musun?
Söylüyorum ama güzel sen.
Hayır, böyle sadece konuşuyor ve insanlar şöyle diyor. Aa, onun hiçbir insanlar nasıl konuşması gerektiğini söylenmediler. Hani public şeylerde çünkü direkt uncensored konuşuyor. Onlar O yüzden.
Tamam, anladım, anladım. 88 takipçimden biri biliyorsa yorumlara yazsın.
Evet.
Şu an
Şu an az önce Albert Heijn'dan şarap, Sally, Jelly, Sour Jelly aldım.
Şarap. Sour falan da değildi bence.
Aa, Bauhaus'un All We Ever Wanted dinliyordum. Onda da Sour Jelly'lerden bahsediyordu. Gelirken.
Bauhaus çok güzel bir grup.
Sonra milk aldık ve bu kadar. Ve şimdi kanalımızı göster. İnsanlar geçiyor yanımızdan.
Bekle, geçsinler. Geçtiler.
Bakın Amsterdam.
Alkolümüzün oranı %12,5.
12,5'luk şarap varmış.
Onun için bunun sonunda herkes bizden duyuyor olacak. Like everyone will hear about.
Ve ben daha da içki almak istemiştim çünkü güzel paketli içkiler bulduk Sude'yle.
Yani sadece hani çekip götürmem gerekti. Başardım.
Ama bir sonrakine değişik içkilerle geliyoruz. Aa, sana geleceğim gün değişik içkileri toplayıp gelebilir miyim?
Gelebilirsin. Buraya gelip alıp gelmen gerekiyor ama. Çünkü bu Albert Heijn'deki seçki muazzamdı.
Bu Albert Heijn bayağı iyi.
Ama ben de büyük Albert Heijn'lere gittim.
Seçki çok iyi.
Bu seçkiyi görmedim.
5 euro. O 5 euroluk jelibonlar vardı. Almadık. Sana gördüm bir tane pahalı.
Aldırtmadım daha doğrusu.
Ama ekstrem ekşi 5 euro. Hani çok ekşi. Sonra ben bir kere şey denemek istiyorum. Aşırı ekşi koca turşu var ya. Onlar bir <laughs> Onu deneyelim.
Who's that bitch? Okay. <laughs> Aşırı ekşi koca biri.
Bence bilen vardır. Bak kocaman.
Kocaman derken
El kadar. Hayır, böyle şişko. Kocaman.
Kavanoz mu şişko?
Tamam, bir tek turşu satılıyor.
Tek parça.
Tek parça.
Okey.
Plastik içinde hani böyle böyle
Censored.
O kadar <laughs> büyük bir şey.
Yani görmediğiniz şey değil. <laughs> Afiyet bal şeker olsun. Bir gün herkes yemeli.
Öyle ekşi.
Ekşi olmasa ama ne kadar cazip bilmiyorum.
İşte ekşi olduğu için cazip zaten.
Hala Türkçe hakkında konuşuyoruz.
<laughs> Öyle yani. Bir gün deneyelim.
Evet.
Siz de bana güven vermeden ben bir gün deneyeceğim.
Yani öyle bir anlattın ki açıkçası istemedim. Hani benden geçti o günler. Bunu thrift ettim. Altındakini de thrift ettim.
Aha, şunlar ikinciye dönüyor.
<laughs> Just yuvarlak mı yapıyorlar?
Yuvarlak. Özür dilerim. Özür dilerim.
Thrift ettiklerimi göster. Bunu thrift ettim. Bunu da thrift ettim. Bu iki kahverengi şeyi thrift ettim. Bunu da thrift ettim.
Pantolonun kumaşı çok güzelmiş.
Evet, hepsini thrift ettim.
Ceketin de çok güzel. Ceketin de nereden?
Son zamanlarda. 3 euroya Almanya'dan thrift ettim.
Aha, çok iyi.
Hollanda'dan o. Aa, başka thrift ettiğim kazağım yanımda. Yanımda mont taşımamak için kazak taşıdığımdan şöyle bir çantam var.
Ay, ay bir şey. <coughs> Tamam.
Pardon.
Ben Bumble'da bir tane Irish biriyle mesleştim bir daha. <laughs> Sadece söylemek istedim.
Acaba kaçıncı Irish'te dersini alacaksın?
<laughs> Belki bu Irish iyidir. Arkadaşlar, Irish'leri çok seviyorum.
Ben bu sefer Romanyalı biriyle mesleştim.
Aa,
Like dördüncü farklı ülkem.
Bende ne var? Yok, sadece Irish var.
<laughs> Senin repertuarın Irish, Irish kendi Ireland'ın kuzeyinden güneyinden.
Ama yer cücesi değil.
Şeyi biliyor musun?
Arkadaşlar, bu eleman da bana aynı şekilde yürüyor. Biraz korkmalı mıyım? Ona piercing deldirmesi gerektiğini söyledim ve tamam dedi.
O da mı kaçtı?
Evet, amına koyayım.
Oha.
Şey oldum.
Çok PTSD bu arada.
Çok şey oldum. Neden neden? Deldirme yani. Ben bak şöyle oldu. Ben eskisine demiştim ki.
Ya zaten gönlü varmış da.
Gönlü var. İkisinin de gönlü var da benim dememi bekle. Hadi sen, prenses, sen ne istersen. Geçenkine dedim bak ama geçen gün yoktu hiçbir şey. Ben dedim ki kaşını deldirsene. No context.
Sen onu direkt customize ediyordun.
Customize.
Saçını keseyim. Hadi gel seni piercingciye götürelim.
Hayır, saçını keseyim demedim. Kendi ben sadece dedim ki saçını bleachlesek mi? O da dedi ki siyah şu an.
Sonra nasıl hatırlamıyorum.
Mantıklı. Neyi? Saçı mı?
Bleachlediniz mi?
Hayır.
Ha.
Saçı siyah diye bleachlemedik. Yoksa ısrar edecektim o konuda.
Normalde siyah değil mi?
Hayır.
Ha. <laughs> Bilmiyorum. Irish.
Sarışın aslında.
Hani tüm kind ve shape'lerde gelebilirler aslında.
Sarışın.
We don't. Okay.
Senin gibi işte. Bu saçın gibi. Neyse, O gerçekti.
Ben çakma sarışınım. Ve şey böyle. Normalde saçım çok koyu bir renk değil ama insanlar sorduğumda kendi rengim diyememek bir mahcubiyet veriyor. Çünkü hep kendi rengim diyordum.
Bence de bu arada kendi rengim de. Bence hala diyebilirsin yani. Ama sadece biraz dibi var.
Evet, biraz dibi gelmiş bir kendi rengim. Şey diyorum, kendi rengimin birkaç tonu açığı.
Güneş de açıldı.
Evet.
Başka birisi matchleştim.
Ya bir şey diyeceğim, Hinge'de beni kimse beğenmiyor böyle. Hinge ne boktan bir şey.
Hinge'de çok az insan var çünkü. Bana Brüksel'in bir de aşağısından, güneyinden insanlarla matchleştim.
Hinge'de ben hep beğeniyorum. Oha.
Bir kız için Gent'e gideceğim. <laughs> Evet.
Ciddi misin? Aha.
Ama bu pazar başka biriyle görüşeceğim. Hani onunla ciddileşmeden bir noktada Gent'e gidersem iyi olur hani eğer bir şey olacaksa.
Aha.
Çünkü bizim aynı okulun oradan biriyle matchleştim.
Ha.
Aşk ve devrim işini manifestlemeyi bir tık ileriye taşıdım.
Ay ay ay.
Ağzım dolu. Ve first date'imi pazar günü Filistin kafeye götüreceğim.
Oha.
Aşk ve devrim gerçekleşiyor mu?
Ben de piercingçiye götüreceğim.
Onu ayarla.
Tamam, ayarlayayım telefonda işim bittikten sonra.
Pazar günü ikimize date'e gidelim, sonra şey yapalım. Karşılaştırma. <laughs> Review. Hayır, böyle konuşunca çok kötü hissediyorum.
Yo yazdı bana. Sizce tüm Irishler arkadaş mıdır birbiriyle?
Tilburg'da Konyalılar Derneği'ne var.
Bizim şeyde evin orada milli görüş şeysi var.
Okey, bilmiyorum. <laughs> Kötü adamlar mı, iyi adamlar mı?
Bilmiyorum. Parti, kötü adam, kötü adamlar partisi. Partisi bilmiyorum.
Ha.
Bir garip Türkler var içeride.
Hatırla Sevgili'de daha bu bölüme gelmediler. 7. bölümdeyim. Hatırla Sevgili'yle şu an obsessim. Dün gece 3'te uyudum ve Hatırla Sevgili izliyordum.
Ben BoJack Horseman'a bir daha başladım. Hı hı.
Ama şaka yapıyorum.
Ben izlememiştim Hatırla Sevgili.
Ve bilmiyorum, kendimi çok salak hissediyorum. Ama annem gibi böyle izleyip ağlıyorum. Gerçekten üzülüyorum ve gözlerim doluyor.
Hangi kanaldaydı?
Çok komik. Hani gerçekten o ATV'nin karşısında, televizyonun karşısında oturan teyzeler çok duygulanır, çok içerlenir, çok empati duyar.
Hı hı.
ATV yayınlamış önceden ama Hatırla Sevgili.
Hı hı.
Öyleyim. Gözlerim doluyor. Çok dün sigara yaktım. Odamda ben hiç sigara içmemiştim tek başıma. Aynen. Aynen, ben çok çok farklı oldu. Okey, bu kadar.
İzlemediğim için yorum yapamıyorum.
<laughs> Şey, okulun harcını ödeyemiyordu az kalsın da o yüzden. Şey, kendime baktıkça garip bir şeyler yapmayı sahneye karşı bir performans sergilemem gerekiyor.
Ben bir içecektimse. Mesela bazen böyle sadece konuşuyorum. 12 dakika oldu. Bazen böyle içimi dökmek güzel. Eğlenceli. Ben seviyorum.
Bunu afford edebilmen storage wise. I could never.
Siliyorum sonra. İşte YouTube o yüzden var.
Ha. <laughs> Şey, backup driving.
<laughs> YouTube atıp siliyorum. <laughs> Yoksa yani.
İçip gidelim bu arada bir noktada. İçelim, çekelim.
Açıp gidelim bir ara. <laughs>
<laughs> Çok %12 hissetmiyorum. Ben geçen de
Yok, bence de hissettim. Ben vuracak ama bence Europa vurması lazım %12.
Ritalin içtiğimi unutup içmiştim de o zaman hemen hissetmiştim her şeyi.
Ben de hissetmiştim. Galiba sana ayak uydurdum. <laughs>
Ama inanılmazdı böyle şey böyle birinci biramı içtim böyle şeyim. Ay kafam.
Benim de oldu garip bir şekilde. Ben aç mıydım acaba?
Belki aç. Olabilir.
Belki ekmek yetmemiştir. Yedik ya.
Evet ve ben sonra hani oha çok güzel deyip devam ettim ama hani Ritalin üzerine devam etme salak. O şeyi unutmuştum.
Hı hı.
Tüm o başlangıcı.
Evet.
<clears throat>
Öyle. Biz şimdi bunları içeceğiz. Sonra Lesbian Bar'a gideceğiz.
Tam güzel fotoğraf da çekelim.
Fotoğraf çekeceğiz. Az önce
Başım dönüyor zaten.
<laughs> şöyle bize kalmaya gidiyorum.
Biri yüzüme tükürdü. Ama yüzüme tükürmek için tükürmedi.
Çok tazikli bir
Ben yağmur yağıyor sandım. O kadar kötüydü ki.
Bana da geldi.
Ben bir yerden gerçekten şıpır şıpır hani böyle şey olur ya bir yerin ucu olur. Oradan şıpır şıpır damlar. Şu an neye uğradığımın hala farkında değilim.
Bana geldi ıslaklık. Birinin tükürdüğünü anladım. Sonra Sude'ye baktım. Sude suratı ıslak.
Yok anlamadım.
Bir de tren doğru mu anlamaya çalışıyorduk çünkü biraz tipsiyiz. Sonra bir adam dedi ki yok, Frankfurt'a gidiyor bu. Sinir oldu.
Ben böyle şey biz gerçek trenim.
<laughs> Ben düşünüyordum gerçekten Frankfurt'a mı gidiyor?
Çünkü ben geçen şey bakıyordum. Amsterdam Berlin arası trenlere bakıyordum. Dedim ki aha onlar da mı buradan kalkıyor diye düşünmeye başladım. Çok iyi niyetliyim.
Ama Frankfurt'ta tren yok eminim ben.
Frankfurt bence tren yok.
Frankfurt tamam yani. Of.
Frankfurt şey gibi oluyor. Bizim hizamızın biraz daha aşağısında şu an Amsterdam'a kıyasla.
Ha.
Amsterdam'la Hollanda'nın aynı hizada.
Böyle bugün tam yeter yıkarsınız.
Nasıl temizlenebilirim bilmiyorum. Temizlendim sanırım. Çok kötüyüz. Gerçekten.
Biz Utrecht'e gidiyoruz şimdi. Çöpe attık.
Yandım gerçekten. Ben bu çöplerin varlığını geçen hafta öğrendim. <laughs>
Asus'un bana ilk mesajı buydu galiba Hollanda'ya taşındığında. Ruya trende çöp var mı yazdı. Güzel bir gündü.
Çok yitik görünüyoruz.
Ne?
Yitik görünüyoruz. Bilmiyorum, tipsel böyle şey. Evet, gecenin sonu.
Gece bitti.
Gecenin sonu.
Tipsi miyiz? Ot hiç vurmadı.
Oğlum tipsiz değil. Bence fark etmedik oturduğumuz için. Çünkü benim dudağım uyuştu.
Benim bir yerim uyuşmadı. Bana ama ot geç vuruyor. Geç vurmuyor. Az vuruyor.
Alkolle de karıştırdık ama illa bir şekilde vurması lazım. Hani
Ben ot şey geldi bence.
ama hem ot hem haş karışımı yani. Biri vurmazsa diğeri vurmaz.
Kaç sene? Öyle mi?
Karışım yok.
Aa.
Hani ben de arkadaşıma aynı şeyi dediğim için ya bana benim kafam kolay gelmiyor şeyinde olduğum için
Çünkü ben eminim benim kafam kolay gelmiyor. Ot da aynı.
o bana bunu yaptı hani. İkisini bir karıştırdı. Ot olanı yan odamdaki arkadaşımdan çaldık. Çalmadık. Ona haber vereceğim ama daha henüz vermedim.
<laughs> Ödünç alındı.
<laughs> Aynen. Ödül aldım.
Geri verilmemek üzere.
Onun için çünkü ben sadece haş vardı.
Aha.
O da şeydi. Okey hani sana vurmuyordum. Sana o zaman vurmadım.
Bence hala vurmadı. Bence içki vurdu bize. 12,5 ay şarap.
Evet.
2 bira.
Şu an elliyoruz. Kahvemiz var. Abi kahvenin gücü şaka mı?
Kahve bayağı güçlü bir şey. Benim rutinim budur. Gece dönüşlerde hep kahve alırım ben.
Gece uyuyabiliyor musun?
Evet, ben kafein etki etmiyor. Ben kafeini seviyorum. Kafein benim uykumu getiriyor.
Ben de şey gibi Russian roulette. Ya beni çok hiperaktif yapıyor ya tam böyle ders çalışmalık yapıyor ya da uyku yapıyor.
Benim de hiç ben günde 6 kahve falan içiyorum. O yüzden şey oldu artık. Benim içmem gerekiyor.
Abartıyorsun <laughs>
Ama vücudumun ona ihtiyacı var gibi artık. Bir şey alıyorum. Kafein seviyorum ben.
İşte bu sağlıklı değil.
Kafein çok hoşuma gidiyor.
Ne anlıyorum ama
<laughs> Ben kandan alırım yani kafein. Konu kahve değil galiba. Kafein gerçekten. Çünkü ben kahve seviyorum sanmıştım. Kahve çok seviyorum. Hiçbir şeyim yok ama
sen ters gitmek rahatsız ediyor mu?
yok, trende etmiyor. Otobüste ediyor ama uzun yol.
Beni çok rahatsız etmiyor. Ama yine de trenle aynı yöne doğru gittiğimde böyle daha böyle şey daha nötral hissettiriyor. Daha aligned hissediyorum böyle şey.
Ama mesela burada öyle. Yani mesela Eskişehir'e falan gidince ters olunca sinir bozucu oluyor hissettiriyor.
Hı hı.
Mesela bu trende çok hissetmiyorum farkı.
Ben yine de böyle yanlış bir şey yapıyormuşum gibi hissediyorum. Şu an mesela en azından teknolojiler gelişmiş olsa, vücudum buna o kadar adapte olmuş olsa bile ters gidince böyle şey oluyor. En azından düz gidince okey bir araç yapmışlar ileri doğru giden ve ben de onunla birlikte ileri doğru gidiyorum.
Hmm.
Kafamda make sense ediyor ama böyle bir şey hissettiriyor. Yanlış hissettiriyor.
Ya ama Ama yok. Evet.
Yani herkes için farklı olabilir. Ben bunu bir haftada üç kişiye sordum. Ve herkes nötrdü. Yanlış olan benim.
Ya hayır, bak Ankara'da gerçekten ben mesela uzun yol trenleri, uzun yol değil böyle GT ile gittiğim zaman şey oluyorum, ters sinir bozucu geliyor. Bir noktadan sonra alışıyorsun çünkü 6 saat trende oturunca. Ama burada çok aynen yapacağız.
Siz aktarma yapacak mısınız bu arada?
Utrecht'e ineceğiz. Çünkü Amsterdam Central şu an çalışmıyor. Yoksa 20 dakika eve gittim de.
Anladım.
Şey, ne diyordum?
YHT'de.
Aynen orada hissediyorum da burada hissetmiyorum. Sorun olmuyor yani.
Saat nasıl geçiyor? Saat nasıl geçiyor? Şu an saat nasıl 12 oldu? Like, o civarlarda bir şey olması lazım ama biz 6'da buluştuk, 6.30'da buluştuk.
12 mi oldu?
Hani 6 saat ne ara geçmiş olabilir?
Ay ben uçakla hala yapmadım ya.
Kafam, aklım almıyor. Çok korkutuyor beni zamanın geçmesi.
Evet.
Bir de gitmek istemiyorum.
Nereye?
Türkiye'ye.
Ha. Ha, pardon.
Mesela bu çok güzel.
Evet.
Her gün şehir değiştirebilme opsiyonumun olmasını çok seviyorum.
Bence Erasmus'un o şeyi kötü ya.
Gideceğim.
Ben mesela hala düşünüyorum şey böyle Erasmus olsa gider miydim? Beni şey çok korkutuyor ve değişim olayları bayağı beni geriyor öncelikle. Bir de kısa süreli değişim çok bilmiyorum. 6 aylığına hayatını farklı bir şekilde yaşayabilir.
Böyle şey gibi hissediyor.
Çok büyütecek seni. Yani olgunlaştıracak.
Rüyadaymışsın gibi hissettiriyor.
Evet.
Böyle şey, sonunun olduğunu bildiğin bir rüyanın içinde yaşıyormuşsun gibi.
Hı hı. Evet. Bak
Özellikle sarhoşsan falan. Hani böyle şey oluyorsun. Bilmiyorum.
ya bu arada benim hayatım şu an gerçek gelmiyor.
Çok rüyasal.
Bana da gelmiyor yani ama okey.
Hı hı.
Ben de sanki yeterince yapmıyorum gibi hissediyorum. Yeterli insanlarla bulunmuyorum ya da yeterli şey hissetmiyorum. Doğru şekilde kullanmıyorum zamanımı gibi hissediyorum ama hani bilmiyorum ya galiba sadece genel
Bu kendi kafamızda kurduğumuz şeyler gerçek değiller. Sürekli kendimizi karşılaştırmak, hani bu karşılaştırma çok dışarıdan insanlar olmasa, yakın çevremizde insanlar olsa bile karşılaştırıyoruz.
Ben çok karşılaştırıyorum.
Ve hı hı.
Okulda insanlar mesela şu partiye gidiyor, bu partiye gidiyor. Ben gitmiyorum ve ama ya bilmiyorum belki yanlış yapıyorum.
Hı hı.
Çok pişman olacağım sonra ama ben sadece ben alışamadım.
Aşkım şu an hayır, hani hissettiğin bir karar için yanlış olamazsın.
İnsanlar daha kolay alışıyor.
Daha çok gençsin. O zaman partilemek mi isteyeceksin? 2 yıl sonra bundan pişman olacaksın. 2 yıl sonra zaten partileyebilirsin, anlıyor musun? Ya da hani hiçbir zaman hiçbir şey için geç olmayacak. Şu an hissetmiyorsan sadece hissetmiyorsundur ve bu kadar basit.
Sadece bir şeyleri aşmam çok şey ben çok sinir oluyorum. Bir ortamda rahat hissetmem için ortam illa şey olması gerekiyor. Yani illa aynı arkadaş grubu olması gerekiyor. Bir ortamda rahat hissetmem için hani bir tık gerçekten süreye ihtiyacım var ve şu an hala ben oha daha dün taşındım buraya gibi hissediyorum.
Hı hı.
Okey 6 ay olmuş olabilir ve şu an bütün arkadaşlarımla aynı şekilde taşınmış olabilirim ama ben sanki hani ekstra bir şey gibi hissediyorum ve umarım seneye daha iyi eğlenirim, daha güzel olur. Yani eğlenmek önemli, partilemek böyle daha güzel olur. Çünkü şu an genel olarak kasıntı hissediyorum ortamlara karşı da şey olarak da. Böyle bir insan olmadığımı biliyorum. Yani ne bileyim, bence sıkıcı bir insan değilim ama sanki sıkıcı bir şekilde yansıtıyormuş gibi hissediyorum kendimi.
Hı hı. Hı hı.
Konum o. Yani hani daha rahat dışarı çıkayım.
O şey adapte olunca
Okey, oha hoş biriymiş, öpüşeyim, anladın mı?
hı hı. Ya ben mesela bu çok kişili gruplarda takılmanın bir şeyi de oluyor.
Yani bunu çok istiyorum yapabilmek.
Eğer mesela 6 kişi varsa bir ortamda ben de asla kendimi bulamıyorum. Hani o masking şeyine giriyorum. Kendimi hani şey yapamıyorum. Dışarıya yeterince açamıyorum.
Hı hı.
Çok kişili gruplarda bunu yapmak bence çok zor. Hani
Ya da evet. Ya da şey hissediyorum gerçekten bazı insanlar, sınıfta bazı insanlar var.
hı hı.
Gerçekten birebir konuşsak çok iyi anlaşabileceğimize emin olduğum insanlar var. Ya da ben bir tık daha kişilik olarak belli bir karakterim var gibi hissediyorum.
Hı hı.
Yani şey olarak ne bileyim hani sağlıklı ilişki ilerletebilmek ya da tam ne, nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum ama neyse gidip ama sadece konuşamıyorum çünkü hani şey oluyor.
Gibi hissediyorum. Okey, onlar arkadaş edindim bitti. Arkadaş edinme süreci. Yani böyle o şey bende çok oluyor ve şu an okulun bu arada sadece 2 gün olması da etkili.
Hayır. Hı
Okul 2 gün olunca sınıftakilerle takılamıyorsun en azından.
hı.
Yani bir şekilde insanlar sosyalleşti, bitirdi gibi ve ben yapamadım. Bitti o. İki arkadaş, şu an üç arkadaşım falan var yani. Hani böyle aktif bir şekilde görüştüm.
Bence hı.
Geri kalanı böyle bana sadece garip bir insanmışım gibi bakıyor gibi hissediyorum. Bilmiyorum, dışarıdan nasıl bilmiyorum ama ben
Öyle olmadığını bilsem de ben de aynı hissediyorum. Böyle şey gibi geliyor. Okey, yarısını geçirdim şu an Erasmus'un ve başka insanlarla artık derin bir bağ kurmak için çok geç. Hani insanlar Erasmus gruplarını, partilere gittikleri insanlar oluşturdular, salak oluşturdular gibi. Belki de öyle, bilmiyorum ama öyle değil. Hani nasıl açıklarım bilmiyorum ama mesela hani Ecelerin bu eski bir şey vardı ya. Sadece bir hafta içerisinde insanlar direkt böyle böylelerdi ve hani şey yaptılar. Şu an gerçekten hani o bir ülkeye gitse onu arar falan. Böyle çok içi dışlı oldular. Ve bir haftada bunun olabileceğini görmek aslında hani yok bir haftada bile belki başarılabilen şeyler. Ama bilmiyorum. Genel olarak zor.
zaman geçirmek galiba. Bilmiyorum, ben insan ilişkilerinde çok zorlanıyorum. Ya şey de çok oluyor bir de bende.
Hı hı. Kendini ortaya koyman gerekiyor bir noktada.
Hem o var hem doğru bir şekilde sunum etmen gerekiyor gibi hissediyorum. Yani doğru bir şekilde sunum etmenden kastım olduğun gibi.
Hı hı.
Onu ilklerde yapamıyorum ya da şey oluyor en basitinden. Okey, benim verdiğim ilgiyi ben alamayacağım. Psikolojik altında bence benim davranışlarımda verdiğim ilgiyi alamayacağım.
Hı
Yani burada çok var. Hani çünkü ben verdiğim ilgiyi aldığım çok az ilişkim var. Çok çok az gibi hissediyorum. Yani sevgilimle bile böyle olmuştu yani mesela.
hı.
Gerçi almıştım da. Neyse tamam ya, bilmiyorum, az var ya. Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Muhtemelen o düşündüğün gibi şey değil. İnsanlar mesela hayatlarında arkadaşları olsa da her zaman başka bir insana yaklaşacak kadar yargılı oluyor. Çünkü bunlar hani bazen aramızda şaka olarak şey yapsak da yeterince arkadaşım var, hani herkese verecek enerjim var falan gibi bir şekilde hani kafamızda bazı şeyler kodlandırılıyor. Ama yine de hani bir insanla tanıştığında o bir kota değil. Hani o insanı sadece daha çok tanımak istiyorsun ve hayatında bazen bir parça da olsa yer almak istiyorsun. Ve bu hani bu yakın arkadaş çevren belki okey herkese yakın arkadaş olamazsın da böyle bilmiyorum. O kota aslında gerçek değil ama ben de öyle düşünüyorum. Ama hani teoride düşününce aslında öyle olmaması gerekiyor. Öyle işlerin sanmıyorum. Hani eğer bir insanla tanışmışsan ve hani beraber vakit geçirmek istiyorsak bir arkadaş eksiltmesi gerekmeyecek gibi düşünüyorum.
Ya evet.
Hani
Evet, o konuda haklısın. Ya bilmiyorum ya, ben gerçekten en basitinden sadece dışarıdan garip göründüğünü düşünüyorum. Garip olduğunu düşünüyorum.
sanırım düşünmeye çok gerek yok ama bilmiyorum. O tek başına olduğun zaman başkalarıyla sosyalleşirken de böyle şey. Karşındaki 3-4 kişi, sen tek kişisin şu an. O şeyler biraz daha zor oluyor.
TEDx olduğumuz bu kadardı. One, two, three.
Yay!
Günaydın. Bugün 17 Nisan. Ben yine bu haftayı çekmeyi unuttum biraz. Ama yine de yani çekmek saç var. Tamam, okey. Yine de çektim. Evet, bugün günüme üzgün şarkılar ve kahveyle başladım yine. Modern Baseball'u çok seviyorum. Keşke, keşke canlı görebilsem. Ama tek değil çünkü artık tek konser bir tık üzücü olmaya başladı. Tek konser. 29'unda Mannequin Pussy'nin konseri var. Ona gideceğim. Ama yine tekim. Acaba Bumble'dan gidecek birini bulabilir miyim? Ben inanıyorum. Ama Bumble'dan kimseyle matchleşemiyorum ben burada. Ya delireceğim, öleceğim yani. Neden burada matchleşilmiyor?
Olmuyor. Olmuyor. Ben hakkımı kullandım ve bitti galiba. Neyse. Bir dakika. Bu şarkıyı çok seviyorum. Evet, aynen. Tamam, evet. Bu hafta ne yaptım? Bu haftanın highlight'ı dövme yaptırdım. Dövme. Bunu nasıl düzgün göstereceğim? Evet, kolumun burası çok boş ve erkek değil. O yüzden çok mutluyum. Tüm paramı harcamış olabilirim ama değdi yani. Daha sık dövme yaptıracağım artık. Buna karar verdim çünkü beni dövme yaptırmak çok mutlu ediyor. Karakterimi, simimi kişiselleştirmek istiyorum artık çünkü bilmiyorum. Daha sonra ne oldu başka? Okul interview'ine gittim bir tane. Amsterdam'daki Rietveld'inkine gittim. Sandığım gibi geçmedi. Çünkü of, poşetimi götüremedim yani. Nasıl götüreyim? Kırılacak diye korkuyorum ve böyle gittim. Yani tüm poşeti bilmiyorum. Ben kıyamıyorum götürmeye. Portföyümü götürmem pek bilmiyorum nasıl geçti. İyi geçti herhalde. Yani o kadar surat beni nötrdü ki anlayamadım böyle hani. Bir de gelince benim 3 gramlık İngilizce tamamen gidiyor. O yüzden hani yani. Bugün böyle böyle mi bitirsem bilemedim. Bugün Sude'ye gideceğim. Onda kalacağım. Planımız böyle. Aa, dün filme gittim, sinemaya gittim. Uzun bir süredir tek başıma sinemaya gitmiyordum. O yüzden sahalara geri döndüm. Şey izledim. Neydi? The Last Showgirl'ı izledim. Ve Pamela Anderson oynuyor. Ya öncelikle bu ama bu estetikler hamur gibi duruyor. Bana güzel yani hamur surat oluyor insanlar. Neyse. Film mid bile değildi. Yani sadece güzel kamera kullanmışlardı. 2 puan verdim. Çünkü renkleri falan çok güzeldi. Ama ya hiçbir şey hissetmedim filme dair. Filmin bir kısmında gözüm kapalıydı. Ya gözüm artık ağırlaşmaya başlamıştı. Böyle yani. Başka bu haftaki eventlerimiz hakkında bu hafta hiçbir eventimiz yok. Aynen hiçbir eventim yok. Pazartesi işe başlıyorum yarın. Başlamak istemiyorum. İş bulamıyorum. İş bulamıyorum. Delireceğim. Benim Dutch öğrenmem lazım. Galiba önce bilmiyorum. Uf, bu kadar da. Teşekkürler. Hoşçakalın.